Bir önceki derste tek bir tablo için bir sorgu oluşturmuştuk. Şimdi gelelim birden fazla <clears throat> tablo için bu sorguları nasıl oluştururuz ve ilişkileri nasıl kurarız, ona bir bakalım. Yine oluştur bölümünde yeni bir sorgu oluşturuyorum. İstediğim kadar sorgu oluşturabilirim. Bir limitim yok. Sorgu oluştur dedikten sonra bağlayacağım tabloları buraya atıyorum. Ekle diyelim. İade bilgisi, satış bilgisi, ürün bilgisi diye tablolarımı ekledim. Bu tablolardan eğer sorguda kullanılmayacaksa gereksiz tabloyu kaldırmanızda fayda var. Çünkü hatalı sorgular üretmenize sebep olabilir. Nasıl kaldırırsınız? Sağ tıklayıp tablonun üstüne kaldır dersiniz. O alanı kaldırırsınız. Tabii biz şimdi bu örnekte bütün tabloları ilişkisel olarak kullanacağız. Ve komplike bir sorgu işlemi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla o kaldırdığımız tabloyu yeniden eklemek istersek sağ tıklıyoruz. Tablo göster diyoruz. İade bilgisini kaldırmıştık hatırlarsanız. Onu tekrar ekle diyelim. Şimdi burada Access kendisi otomatik olarak ilişkileri kuruyor. Mesela buradaki müşteri ID'yi buradaki müşteri ID'ye bağlıyor. Bu ikisinin birbirine bağlı olacağını keşfediyor ve kendisi bağlıyor. Daha sonra ürün ID'yi ürün bilgisinden alıyor. Bir de iade bilgisi var. İade bilgisi de satışla alakalı bir tablo. Bunu da tutuyoruz. Şuradaki satış no'ya bağlıyoruz. Eğer ilişkiyi kesmek isterseniz bir tablodan, bazen lazım olabilir. Çizginin üstüne sağ tıklayıp sil diyerek silebilirsiniz. Tekrar bağlamak isterseniz ilgili alanı tutup diğer tablonun içindeki alana sürükleyip bırakıyorsunuz ve ilişkiyi kuruyorsunuz. Şimdi biz böyle bir tabloyu şu yüzden kurduk. İade bilgisine bakarak, ki iadede bakın ne müşterinin adı soyadı ne de ürünün ismi türü gibi bilgiler yok. Sadece satış no ve iade tarihi diye iki tane bilgi var. Bu iki bilgiden yola çıkarak müşterinin adını soyadını, satış tarihini, ondan sonra ürünün türünü, ismini çekip alacağız. Hepsini ilişkilendirdik bu yüzden. Dolayısıyla geliyorum buraya. İlk önce iade bilgiden iadenin ID'sini alayım. Yine iade bilgiden iade tarihini alayım. Yine burada Kim iade etmiş onu öğrenmek istiyorum. Dolayısıyla buradan müşteri bilgiye geliyorum. İade eden kişinin adını alayım. İade eden kişinin yine soyadını alayım. Bir de iade eden kişinin mesela e-mail adresini veya telefon numarasını kaydetmedik biz. Telefon numarası da olabilir. O bilgisini alayım. Bir de bu kişi hangi ürünü almış? Bunu bulabilmem için nereye gitmem lazım? Ürün bilgi alanına gitmem lazım. Ürün bilgiye gidiyorum. Ürünün türünü alayım. Ürünün ismini alayım. Yani ürün türünden kastımız cep telefonu mu, yazıcı mı? O tip bir bilgiyi alacağız. Bir de satış tarihini alayım. Yani bu ne zaman satılmış, ne zaman iade edilmiş. O tip veriler de lazım olabilir. Satış bilgisine gidiyorum. Satış bilgisinden satış tarihini alıyorum. Bir de satış fiyatını alayım. Yine satış bilgisine gidiyorum. Satış fiyatını alıyorum. Şimdi olayı kısaca özetlersek 4 tablodan da veri çekeceğiz. Biraz sonra göreceksiniz. Tek bir tanesine mesela bir şart koyacağız. Bu şarta göre yine arama yaptırabileceğiz. Mesela ismi Ali olanların iadesi var mı mesela? Veya satış fiyatı şundan büyük olanların iadesi var mı gibi bilgilere bakacağız. Şu an iade bilgi tablosuna gidersek 3 ürün iade edilmiş. 2 nolu satış, 3 nolu satış ve 8 nolu satış. Yani 2 nolu satış şu, 3 nolu satış iade edilmiş ve 8 nolu satış iade edilmiş. Şimdi burada hiçbir şart yok. Sadece iade ID'sini alıyorum, iade tarihini alıyorum. Müşterinin adını, soyadını alıyorum, e-mailini arıyorum. Ürün türü, ürün ismini alıyorum. Satış tarihi, satış fiyatını alıyorum. Bunların hepsini 4 farklı tablodan çekmiş olacağım. Şimdi burada bağlantımızı yaptık. Kaydet dedikten sonra buradan veri sayfası görünümü dediğimizde artık ne yapacak? Bizim iade bilgilerimizi tablosundan yola çıkarak bütün özellikleri buraya getirecek ve buraya yazacak. Ürün türü, ürün ismi diye buraya yazacak. Şimdi SQL'e bakacak olursak çok karmaşık, uzun bir SQL kodu yazdı Access buraya. Çünkü 4 adet tablo var ve bu 4 adet tablonun birbirine bağlanmış olduğu yerler var. Bunların eşitliğini kontrol ediyor. Artı buralardan data çekiyor. Dolayısıyla uzun bir SQL kodu oluşturmuş oluyoruz. Mesela burada şöyle bir şey yapabiliriz. Tasarım görünümüne gidip mesela şöyle bir kriter koyabiliriz.
İade ID'si 2'den büyük olanlar dersek bizim zaten 3 tane iademiz var. Sadece 3 numaralı kaydı getirecek bize burada. Veri sayfası görünümüne geçersek bakın ne yapıyor? ID numarası 3 olan tek bir veriyi getiriyor. Başka ne diyebiliriz? Şöyle bir ifade ekleyebiliriz. İade tarihini baz alabiliriz. Mesela diyelim ki 4 Mayıs'tan küçük olan kayıtları getir diyelim. 4 Mayıs'tan sonra veya önce getir diyebiliriz. Burada küçük eşittir 4 dediğimiz önceki kayıtları getirir. Büyük eşit büyük dersek 4'e eşit ve ondan büyük olanları getirir. Veri sayfası görünümü dediğimizde bakın ne yaptı? 4 Mayıs'la 10 Mayıs'ta iade edilen ürünleri getirmiş oldu. Tabii özelleştirilebilir. Mesela yine şunu silelim. İsmi Ali olanları getir diyelim. Bakın ne yaptı? Sadece ismi Ali olan ve iade yapanları getirmiş oldu. Yine fiyat aralığı belirlenebilir. Nasıl belirlenir? Şöyle diyelim. Tasarım görünümüne gidelim. Şuradaki satış fiyatı bilgisine büyüktür 2000 TL'den büyük olan ve iade edilen ürünleri bana getir diyorum. Yine burada çalıştır dersem bakın ne yaptı? İki ürün listeledi. İkisinin fiyatı da 2000 TL'den büyük ürünleri listelemiş oldu. Eğer iade tarihi belli bir alanda olsun derseniz, mesela Mayıs ayında, mesela Nisan ayında ki yapılan iadeleri öğrenmek isterseniz o zaman da şöyle bir sorgu yazıyorsunuz. İade tarihi bölümüne yine geliyorsunuz. Büyüktür 0104.2017 and şurayı büyüktür yapalım. Yani 1 Nisan'dan büyük ve 30 Nisan'dan küçük dediğinizde artık SQL sorgusu ne yapacak? Nisan ayında yapılan iadeleri bize gösterecek. Tabi böyle bir iade yok. Yani hepsi Mayıs ayında yapılmış. Dolayısıyla burayı boş gösterecek. Tabi çok fazla kayıt olduğunda illaki Nisan ayındaki iadeleri de size döndürmüş olacak. Birden fazla kriter olduğunda bu ifadeyi kullanıyoruz arkadaşlar.